Bu nasıl bir anlayıştır? Ha, tabii şu var, peşinden hemen şunu söyleyelim. Diyorlar ki 10 Eylül son gün. Bizim bu yıl içinde kalan iki dönem sınavımız var. Biri Ekim ayında, biri Aralık ayında. 10 Eylül tarihini nereden çıkartıyorlar? Ha, şimdi bunu açalım. Bu açıklamalardan sonra, medyaya yapılan bu açıklamalardan sonra bize bir federasyon üzerinden veya işte kurslar üzerinden yapıldı açıklamalar. Bize konfederasyonun gönderdiği bir yazı, işte halkımızda panik var, telaş var, sınavı 10 Eylül'e çekelim. Şimdi önce bir algı oluşturma çabası, ardından da bu algı üzerinden bize bir şeyleri dayatma çabası. Şimdi tabii biz sektör bizim sektörümüz. Elbette ki onları her türlü destekliyoruz. Halkımızın endişe etmesine gerek yok. Kamuoyunun endişe etmesine gerek yok. Sürücü belgesi almak isteyenlerin endişe etmesine gerek yok. İşte sürücü belgesi almak, yani halk dilinde ehliyet almak zorlaşıyor. Hayır. Normalde süreç neyse aynen o süreç devam ediyor. Stajyerlik döneminin gelmesiyle beraber biz Karayolları Trafik Yönetmeliğine göre yaptığımız adaptasyonla beraber zaten almakta olduğumuz, yaptığımız uygulamalarda eksik gördüğümüz hususları dönem dönem iyileştirme maksadıyla, niteliği arttırma maksadıyla bu hususu geliştirme noktasında gereken tedbirleri alıyoruz. Biz her anlamda sektörün yanındayız fakat halkımız daha çok ilgilendiriyor. Halkımızın mağdur olmaması lazım. Dolayısıyla stajyerlik süresi 2 yıl. Bu 2 yıl içinde stajyerlerin kırmızı ışık kuralına, aşırı hız kuralına, alkol kuralına, yayalara saygı kurallarına uymaları gerekiyor. Bunlarla ilgili 3 hatayı aştıkları zaman belgelendirilmesi, tekrar sınava girecekler. Ayrıca toplamda 75 ceza puanı aldıkları zaman tekrar sınava girip ehliyet almalı. Sürücü belgesi. Tabii teorik dönem, pratik dönem hepsine, uygulama dönemi hepsine devam etmeleri gerekiyor. Etsinler zaten. Yani bu kadar işte can kaybına sebep olan hususlar bunlar. Bunlara dikkat etmeyeceklerse elbette ki tekrar o sürece girsinler. Hatalı başlangıcı düzeltmek çok zordur.
Yani şu anda araç kullanan sürücülerin çoğu hatalı başlangıç yapmıştır. Bir şeyi sıfırdan eğitmek, hatalı başlangıcı düzeltmekten daha kolaydır. Dolayısıyla o zaman hata yapıyorlarsa, yani bu işi öğrenmemişlerse tekrar öğrenecekler, tekrar öğrenecekler, tekrar öğrenecekler. Çünkü söz konusu olan insanımızın hayatı. Eğitim anına koyuyoruz. Direksiyon sınavında hem bunun eğitimini veriyoruz.
Detaylarını mı belirleyeceksiniz? Yeniden.